Merhaba sevgili dostum. Peygamber hikayelerini dinlerken hep üzülmüşümdür açıkçası. Çünkü hiç kolay bir hayata benzemiyor açıkçası hayatları. Birçok zorluk var, birçok mücadele var ve sonrasında da kolay bir yaşam olmuyor birçoğu için. Ve bu zorluklar arasında beni en çok etkileyen şeylerden birisi bu insanlar peygamber olduklarını ortaya koyduktan sonra aileleri tarafından kabullenilmeyebiliyor, bazen ciddi anlamda dışlanabiliyorlar, hatta düşmanlığa maruz kalabiliyorlar. En bilinen örnekleri Hazreti Nuh, Hazreti Muhammed bu konuda ciddi sıkıntılar yaşıyor. Kimisi evlatları, eşi tarafından, kimisi ailesi, akrabaları tarafından dışlanabiliyor. Şimdi bu noktada bu aile tarafından dışlanma mevzusunu düşününce ben kendi adıma başıma böyle bir şey gelseydi ne olurdu diye düşünüyorum. Ailem reddedecek, ciddi anlamda kısıtlayacak, öfke gösterecek, düşmanlık gösterecek belki. Ama sonrasında Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye göç etmesi noktasında orada Medine'de coşkulu karşılanışı aklıma geldi ve dedim ki bu işte bir hikmet var aslında. Yani sen sıra dışı bir yol seçiyorsun. Sıra dışı bir insan olduğunu ortaya koyuyorsun ve diğer insanlar buna inanmak zorunda değil. Birazcık o senin görevin. Onları ikna etmek noktasında. Ama sen doğduğun yerde sevdiğin insanlarla bir arada olsan dahi farklı bir yol seçme kararın olduğu zaman, sıra dışı özelliklerin olduğu zaman, bu zeka da olabilir, sanatsal bir yetenek de olabilir, farklı bir yaşam yolu seçmek de dahi olsa, insanlar, seni seven insanlar bile olsa sana karşı çıkmaya, seni durdurmaya, seni eleştirmeye, seni yargılamaya başlıyor. İşte burada o peygamberlerin yaşadığı göç olayı, yani bir yerden bir yere hicret olayı bizim kendi kişisel hayatımızda da uygulamamız gereken şeylerden bir tanesi. Genelde biz bir noktada kendimizi ifade etmek istediğimiz zaman, kendi sesimizi bulmak istediğimiz zaman, kendimiz olmak istediğimiz zaman diğer insanların buna çok destek vereceğini zannederiz. Ya Beyhan aslansın, kaplansın, inanılmazsın diye böyle destek vereceğini zannederiz ama biz o bizden beklenen yolun haricinde az seçilen yolu seçtiğimiz zaman en değer verdiğimiz insanlar bile bizi eleştirmeye başlar ve hatta sabote etmeye başlayabilir. Bunu sadece peygamberler için düşünmeyebilirsin. Ünlü bilim insanları, mucitler, hayatlarının bir noktasında farklı bir fikir ortaya koymuş filozoflar, yazarlar, sanatçılar, her biri bu noktada bu yargıya maruz kalmıştır. İşte bu değişim yoluna çıkmak isteyen, kendini, varoluşunu gerçekleştirmek isteyen insanların bir göçe, bir hicrete ihtiyacı olduğunu gösteren şeylerden bir tanesi.
Çünkü sen doğduğun yerde, bulunduğun yerde, ekmeğini ilk kazandığın yerde insanlar senin o sıradan halini, çocukluğunu, sıradan o vaziyetlerini gördükleri için senin farklı bir noktada olabileceğini düşünmek istemezler. Bu hem o noktada seni seven insanların sana karşı çıkması şöyle bir anlam içeriyor. Sen düzenimizi bozamazsın. Sen hayatın doğal akışı içerisinde karşı çıkamazsın. Bu sıradan insanların isyanıdır ve sana karşı değildir. Herkes bu durumda tarihte de gördüğümüz üzere bu imtihanla karşılaşmıştır. Bu itirazın bir diğer sebebi de şu. Beraber aynı ortamda, aynı suyu içtiğin, aynı ekmeği paylaştığın insanlarla sen bir noktada bambaşka bir yere geldiğini gösteriyorsun. Bambaşka fikirlerin olduğunu gösteriyorsun. O noktada insanların bir kısmının içinde bilinç dışı olarak şöyle bir öfke oluşur. Neden o, neden ben değilim? Ve bu neden ben değilim, neden onun gibi değilim, neden onun kadar farklı düşünemiyorum kısmı beni şeye getirmiyor, senin gibi olmaya getirmiyor. Beni öfkeye getiriyor, seni aşağıya çekmeye, seni bozmaya, seni sabote etmeye getiriyor. İnsanlığın doğasında bu tarih kadar, varoluşu kadar eski bir mevzu. Eğer sen kendi yolunu seçmek istiyorsan göç etmelisin. Göç etmek dediğimiz mevzu sadece bir şekilde bir yerden bir yere gitmek değil. Bazen etrafındaki insanları değiştirmek, bazen içinde bulunduğun ilişkiyi değiştirmek, bazen ailenle bile arana belli bir mesafe koymak da dahildir bunun içine. Ya da bazen bir şehirden bir şehre gitmek, bazen bir ülkeden başka bir ülkeye gitmek. İnsan kendi varoluşunu, potansiyelini bir şekilde bu göçle sağlayabilir. Hepimizin hayatta bir göçe ihtiyacı var. Ama peki bu göç dediğimiz mevzu kolay bir şey midir? Sadece eşyanı toplayıp gitmek değil. Var olan düzendeki kaybetme korkuna da itiraz etmen gerekiyor. Çünkü düzen, sistem ve o devam eden süreç sana her zaman kaybetme korkusunu aşılar. Eğer buradan gidersen mahvolursun. Eğer buradan gidersen bilinen yolu değil de bilinmeyen yolu seçersen perişan olursun. Mesela ben bir gün psikoloji seçmek istediğimi söylediğim zaman bir arkadaşımız, abimiz o zamanlar köprü altlarında şarapçı mı olacaksın işsiz kalıp demişti. İşte bu düzenin sesidir. Az bilinen yolu seçerken toplum sana her zaman kaybetme korkusunu aşılar. O yüzden eğer kendi varoluşunu kazanmak istiyorsan kaybetme korkunu yenmek zorundasın. Peki bu oturduğun yerden yenebileceğin bir şey mi? Hayır. Bir noktada o yola çıkarak, o adıma, o göç hazırlığına başlayarak bunu yapabilirsin. Göç sadece kaybetme korkusuyla karşımıza çıkmaz. Aynı zamanda sevdiğimiz insanlara da bir şekilde itiraz etme cesaretini göstermemiz gerekir. Şimdi kafan karışıyor olabilir. Sevdiğin insanlar senin neden iyiliğini istemiyor? Neden sana karşı çıkıyor? Şimdi aslında burada temelde yanlış bir düşünce var. Sevdiğin insanlar şöyle düşünüyor.
Bu yolda aynı tekrarı, aynı yaşamı, düzeni sürdürürsen senin mutlu olabileceğine inanıyor. Çünkü kendisi öyle yapmıştı. Sana düşman değil, hala seni seviyor olabilir. Belki de peygamberler için bile bu geçerliydi. Hala eşleri, aileleri, akrabaları onları seviyordu ama bir şekilde ya sen niye böyle bir şeyle delirdin mi diye karşılarına çıkmış olabilirler. Etrafındaki insanlar seni sevmelerine rağmen senin varoluşuna karşı çıkabilirler. Burada bir yerde onları uyumlu olmak noktasında belki kaybetmekten korkabilirsin ama bu geçici bir kayıp mevzusudur. Eğer sen direnirsen, eğer sen kendin olmaktan, o göçe çıkmakta bir şekilde kararlı olursan o sevdiğin insanlar tekrar sana dönecektir. Yani o anda korkuyorsun yalnız kalacağım diye ama bir şekilde bu bir yol, bir maceraya çağrı. O yolda sana gerçekten zorlu anlar yaşatacak bir sürü olay yaşayacaksın ama sonunda o varoluşunu bulmak bambaşka bir noktaya getirecek seni. Uyumlu olmak güzeldir ama bazen uyumsuz olmak da çok önemli bir mevzudur. Yani özellikle çok inandığın bir yeteneğin varsa, çok inandığın bir fikrin varsa, bir tutkun varsa bir yerde uyumsuz olmaktan korkmaman lazım. Hayatta güzel işler başarmış, hayatta güzel bir ürün, eser ortaya koymuş insanların hepsi uyumsuzlukla karşılaşmıştır. Uyumsuzluk suçlamasıyla karşılaşmıştır ve göç etmek zorunda kalmışlardır. Ben kendi adıma düşünüyorum, nerede göç etmeliyim, neler yapmalıyım? Sen de belki bunu ara ara düşünmen lazım. Değişmek yolunda göç bizim en çok ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi. Belki de o göçe cesaret ettikten sonra Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye gittiği zaman o kabulleniş, coşku dolu karşılayış bizi hayatımızın öbür tarafında bekliyor olacaktır. Bir şeyleri kaybetmekten korkuyoruz ya, aslında belki bu kaybetme korkusu kazanabileceğimiz bir sürü güzel şeyden bizi esirgiyor, alıkoyuyor olabilir. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum sevgili dostum. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.